Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprout ile oynayacağız. Arkadaşlar Sprout çıktı bana. Benim size gösterdiğim taktiği denedim. Ve bana Sprout çıktı. Videoda yaptım. Geçen videoda yaptığımda Sprout hemen geldi. Ertesi gün geliyor. Bunun garantisini size verebilirim. Gördüğünüz gibi Sprout geldi. Bir el atalım. Hemen. Şöyle. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım bu arada. Hemen şöyle oynayalım. Daha yeni oynayacağım. Hiç önceden oynamadım. O yüzden oynanmasını bilmiyorum. İnternetimiz her zaman. Arkadaşlar böyle bir bug'ı da var bu arada. Bunu bilmeyenler. Ve ben çıkamayacağım. O kötü. <laughs> Şöyle ultimizi bir daha atalım. Gelemezsin. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir bug'ı var. Ama gitti. Nasıl gitti? Niye o kadar çabuk gitti? Az önce çok durdu. Hayır. Hayır, kaleyi kapat. Kale güvende. Hadi yiyorsa. Lan nasıl attı? Neyse zaten sıfır rütbe. Atsa da bir şey olmaz yani. Rütbe de yok. Eyvallah eyvallah. Bak şimdi bu size gelsin arkadaşlar. Bak şimdi. Ben atmadım, adam attı. Eyvallah birader. Bana salsana onu, bana salsana. Hadi bakayım. Bu size gelsin arkadaşlar. Evet, ilk 8 kupamızı aldık. Gördüğünüz gibi. Evet, çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, geçenki videodan da hatırladığınız üzere buradan şeyimizi açacaktık. Profilimizi. Profilimizi açtıktan sonra bunu alacaktık. Ve oyun bizi yeni başlamış sanacaktı. Ama ben şöyle yaptım. Bunu gene değiştirdim. Benim çünkü neredeyse tüm karakterler çıkıyor bana. O yüzden benim öyle şeyleri yapmama gerek yok. Oyun veriyor zaten bana. Şu ikisi kaldı sadece.
Gizemliler tamamlandı. Daha sonra ayarlarımı göstereyim size. Kırgızistan konum. Konum Kırgızistan'da kalsın. Türkçe dili ayarlayın. Daha sonra burada da en yükseği alabilirsiniz. Sadece şunlardan birisi olsun yeter. Karakter olmasın. Karakter olunca oyun çok karakterin var sanıyor. O yüzden vermiyor. Ben şimdi oranlarıma bakacağım. Şuradan mega kutudan oranlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi efsanevi oranım bu. Yani bana daha efsanevi çıkmaz yani. Bana Crow çıktı. Crow çıktı, üstüne şey oldu. 300'e falan indi. Bu da çıktı şimdi. 200 falan olmuştu o zaman. 7 güç puanı verdi. Biraz daha veremez misin ya? Burada satılmıyor mu? Alsaydım keşke. 2 level 3 level falan yapsaydım. Neyse arkadaşlar, bir el daha atalım şurada. O boss gelen oyunda, robotlu oyunda bir bug'ı vardı. Onu da gösterecektim size. Lazali'den izleyenler görmüştür belki. Böyle duvara yaklaştırıyorsunuz şöyle bir yere. Altta tabii. Altta böyle bir yer var. Oraya yaklaştırıyorsunuz. Ultinizi robotun üstüne atıyorsunuz. Şu duvarınız olsun. Robot burada takılı kalıyor. Duvar gittikten sonra hala orada takılı kalıyor. Niye? Çünkü duvarla bağı oluyor orada. Ama bu oyun açıdır. Bunu denerseniz ban yiyebilirsiniz videoda. Lazali o riski göze almamış galiba. Hiç umurunda değilmiş gibi çekmiş videosu. Oyun açıkları her zaman ban yedirir arkadaşlar. Videosunu çekip paylaşırsanız ve sahibini bulurlarsa o bug'ın, yani bulanı bulurlarsa ban atar. Bu yüzden ben bile videolarda bug yapmamaya çalışıyorum. Sadece dostluk maçlarında onlara zaten Supercell onları bilerek yapıyor. Şöyle. Evet, son kill de ben aldım. Gördüğünüz gibi. Artı 9. Şimdi bir yerde burada atalım. Ben Sprout'u geliştirmeyi düşünüyorum bayağı.
Nature.
Bütün modlarda deneyelim isterseniz. Salaklık edip öne atladım.
Fertilizing.
Bu karakter hile gibi olmuş tam böyle. Oyundan bıktırır yani insanı. Netflix'ten mesaj gelmiş. Az önce telefonum düşüyordu az kalsın. Kusura bakmayın. Böyle kapatalım şuraları. Şurayı kapatalım, gelmeyin. Bana oyun her zaman şey veriyor, karakter veriyor. Ben o yüzden karakter çıkarmaları kendi hesabımda denemiyorum. Sadece videoda sizin için gösteriyorum. Sorabilirsiniz oyun avcısına da. O da bilir. Ben 100 kupayken bana Spike çıktı. O yüzden Spike'ın rütbesi o kadar yüksek. Tabii ben hiç oynamadım zamanında. Beni eskiden bilenler bilir. Zamanında hiç oynamadım Spike. Sevmiyordum. Canı azdı ve çok az vuruyordu level'larında böyle. 10 level olunca daha çok vuruyor çoğunlukla Spike, o yüzden ilk level'larında hiç oynamıyordum böyle. Ve bilmiyordum efsanevi olduğunu. Oyuna yeni başlamıştım.
Job done. Have a nice day.
Şimdi devam edelim. Daha sonra bir yerde soygun oynayalım. King, King gelme kankam 2 dakika. Video çekiyorum. Şu
Hello.
El Primo ile Jesse biraz sıkıntı çıkartabilir. Arkadaşlar yakında 25 liralık play code çekilişi yapacağım. Yani 30 taş alabiliyorsunuz onunla. Bakalım ulti sanki yanlış yere attın ha. Yakında 25 liralık play code çekilişi yapacağım dediğim gibi. Oda da katılırsınız, o zaman haber vereceğim. Oyun avcısıyla birlikte yaptığımız bir çekiliş bu. Anket düzenleyeceğiz. Gene anket üzerinden olacak. Git. Git. Bak git. Şöyle. Hayır. Devam devam devam. Gelme ya. Gelme buraya. Git. Git. Uzaklara git.
Programming error.
Hayır. Ona ulti at. Ulti at. Yanlış yere attın kankam be. Neyse. Evet, gene GG arkadaşlar.
Function.
Bir tane daha vursam ölür.
Git. Pa.
Hello.
Kal orada.
Commencing assignment.
Aa, rakibin üstüne atınca şey oluyor. Aga be, bilmiyordum. O zaman orada kal. Şöyle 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 şöyle. Gelmeyin lan. Gelme lan.
Flower.
Git lan. Oğlum kasaya vursana ya. Vallahi bu otomatik şey ayarını yapmaları gerekiyor.
Pups returning to dark. Nature.
Nature, doğa diyor. Karakter bayağı iyi. Ben beğendim bayağı. Evet, winimizi alıp burada da devam edelim.
Nature.
Şöyle daha sonra buradan ne oynayalım? Hesaplaşma girelim bir el daha. Girdik mi hesaplaşma bilmiyorum. Hesaplaşma da girelim. Ama bence girdik. Yanlış hatırlamıyorum.
Hello.
Keşke girmeseydim. Bu adam niye bana denk geliyor ya? Ben bunu 6 vuruşta alıyorum. Bu haksızlık. Oğlum bak, bu otomatik atma yapmaları gerekiyor. Çok kötü ya. Yanlış yere vuruyor. Aga, aga olmaz ama böyle. Git. Git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Hop. Allahu Ekber. Açıl açıl aç.
Returning to dark.
Açıl susam açıl yapacaktım, olmadı. Neyse, sıfır aldık zaten. Çınar gelme kardeşim, bir gelmeyin 2 dakika. Video çekiyorum ya.
Hello.
Git. Allah Allah. Git ya. İstemiyorum. Daha sonra buradan size arkadaşlar şunu göstereyim. Ustaya kadar geldim. Çılgını yenemedim. Gene. Şunu açtığımızda çılgını yenemedim. Çılgın level'ı var. Sonra bir sürü mega kutu var. İnşallah yakında açacağız bunları da.
Of, şey geldi. Bunlar kupası full gitti. Bunları da yenileyeceğim. Daha sonra Emz'imiz var. Emz'imizi yükseltelim. Emz kaç level oldu? 5 level. İyi. Daha sonra level yükseltilecek. Başka yokmuş. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.